Merhaba terazi burçları. Mart ayı kolektif açılımı. Lütfen kartları ben karıştırırken siz de niyet edin, niyetinize odaklanın. En yüksek hayrınıza tüm pozitif enerjiler, mucizeler Mart ayında size gelmesine niyet ediyorum. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Al-ver dengesi aramızda oluşsun. Teşekkür ederim. Terazi e, burçları şu an düşüncelerinizde, bilinçaltınızda uykusuz geceleriniz, kendinizde mutsuzluk ve tükenmişlik hisleriniz çok fazla. İçinizden artık hiçbir şey gelmeme, birçok şeyde eyleme geçememe ve tembellik yapma. Yani hayatın e, akışında ve gidişatında olamıyorsunuz bilinçaltınızda. Bununla ilgili e, Hayatınızda birinden destek görmeye başlayacaksınız. Çünkü artık bu enerjide de olmaktan, yani dipte olmaktan, negatif enerjinin içinde olmak da istemiyorsunuz. İstemsiz bir şekilde bunun içinde oluyorsunuz. Bununla olma nedeniniz aslında istediğiniz bir şeylerin hayatınızda tam oluşacakken kaybetme noktası oluşmuş. Ve bu yüzden de kendinizi artık bu şekilde hissediyorsunuz. Belki e, parayla çok fazla emek verdiğiniz bir şey olacakken elinizden gitmiş olabilir. Ya da hayatınızda bir ilişki için gerçekten çok fazla emek vermişsinizdir. Bu hayatınızdan kayıp gitmiştir ve bunun şokunu yaşamış olabilirsiniz. Yani bu durumda olma nedeniniz, olma nedeniniz e, ya parasal, birinci senaryomuz, ya parasal anlamda büyük bir kayıba ya da istediklerinizin elinizden gitmesine ya ilişki anlamında da hayatınızın şokunu yaşamış olabilirsiniz. Ve şu an kendinizi ya da yakın bir zamanda diyelim e, tükenmiş, bitmiş ve hiçbir şey yapmama isteğiniz çok fazla olmuş. Bununla ilgili e, psikoloji ciddi, psikoloji anlamda ciddi sorunlar yaşamış da olabilirsiniz. Belki destek de almış olabilirsiniz hayatınızla. Böyle bir süreciniz de olmuş olabilir. Ama bunlar e, artık bu döngünün artık kartlarda biteceğine, mutlu günlerin hayatınızda yoğunlaşacağını, bakın aile ve mutluluk, tarotun mutluluk kartıdır bu, çok güzel ve bununla ilgili yoğunluk yaşayacaksınız hayatınızda ve hızlı gelişmeler olacak. Ya ailenize mutluluk gelecek, ya kendi dünyanızda bir şeyler oluyor. Mutlu olacağınız bir sürece gireceksiniz. Artık e, kendiniz ayağa kalkıp birçok şeyi geride bırakıp mutlu olacağınız adımlar oluyor hayatınızda. Tekrardan hayatınızdaki kaybettiğiniz şansları yakalama fırsatını Mart ayında yakalıyorsunuz. Hiç olmayacağınız kadar, hani şöyle bakın ne kadar mutsuz ve ağlayan bir kadın var. Bu yaşadıklarınız sizin ama öyle bir noktaya geliyorsunuz ki artık mutlu bir insan. Hayatta her şeyi tamamlamış, son bir adımı kalmış. Artık bu noktadan çıkıp buraya geliyorsunuz. Bunların hepsi geride ve geçmişte kalıyor hayatınızda. Çünkü tekrardan var olma, var oluyorsunuz. Şansınızın döneceği bir süreç olacak. Hayal ettiğiniz ne varsa da Mart ayında bunların gerçekleşme ihtimali gözüküyor.
Tekrardan hayatınızda birçok şeyi güven başlıyor ve çevrenizdeki arkadaşlarınızla beraber e, sosyalleşmeye başlayacağınız bir süreç olacak. Hayal ettiklerinizi dediğim gibi eyleme döküyorsunuz. Burada kaybettiklerinizi Mart ayında kazanmaya başlayacağınız bir süreç olacak. Gerçekten güçleniyorsunuz. Güç kartı çıktı. Bu da bir şifalanmadır. Bir de Mart ayında hayatınıza ilişki olarak biri geliyor. Bu insanla ya bir yolculukta tanışabilirsiniz, ya bir tatilde bir yere gittiyseniz ya da bir arkadaş ortamınızda hayatınızdaki bu insanla bir ilişkiye başlama kararı alacaksınız. Çok hızlı olacak çünkü. Bir anda tanıyacağınız ve size enerjisi çok iyi gelip geleceği bir insanla bir ilişki söz konusu gözüküyor. Çünkü bu insan hayatınıza girdikten sonra bütün e, geçmişte yaşanan ne varsa duyguların hepsi bitiyor. Kendinizi zafer ve başarı kazanma isteğinde göreceksiniz. Mart ayı terazi burçları için geçmişi artık geride bırakıp ne yaşadıysak, neyi kaybettiysek aslında Mart'ta e, hayatımıza pozitif gelişmeler ve yeni bir ilişki hayatımızda olacak. Bu ilişkide size çok iyi gelecek, şifa getirttirecek hatta, yani kendinizi böyle güven duygunuzu kazanmış olacaksınız. Bakın Mart'ta güç kartı, tekrar ikinci güç kartını çektim. Güçleniyorsunuz ve gücünüzün farkına varın da diyor. Ve hayatınıza biri giriyor. Tutkulu bir aşk yaşayacaksınız. Çok hızlı bir insan girecek hayatınıza Mart ayında. Tesadüf bir yerde tanışma olacak. Tekrar çıktı. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Hızlı bir ilişki, tutkulu. Burada da aynı şekilde bakın. Aslanın üstünde ve atın üstünde. Mart ayında size aşk var. Artık inandım, net aşk var terazi burçlarına. Belki bu aşk evliliğe kadar da gidebilecek bu Mart'ta tanışacağınız insanla. Bakın, onurlu yol çıktı.
Mart ayında artık hangi tarihlerde bilmiyorum ama Mart ayında hayatınız değişiyor aşk yönünde. Bu hayatınıza girecek insanla ciddi ve evliliğe kadar gidecek bir ilişki olacak. Terazi burçları çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.